Esenlikler arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız hem zihinsel, hem fiziksel ve hem de ruhsal bir serbest bırakma eylemi olacak. Ben mümkün olduğunca yavaş yavaş ve tane tane söylemeye çalışacağım. Lütfen siz de ya defalarca bunu izleyerek ya da tekrar ederek bu serbest bırakma eyleminde bulunabilirsiniz. Başlıyoruz. Bırakıyorum. Tüm küskünlüğü serbest bırakıyorum. Tüm suçluluk, utanç, tüm kurban enerjisi, kendimin tüm yargıları ve başkalarının tüm yargıları, tüm kıskançlık, eleştiri, nefret, öfke, yas, ağrı, çile, endişeler, korku, kaygı, hayal kırıklıkları, tüm kontrol etme ihtiyacını serbest bırakıyorum. Ve beni kontrol etme ihtiyacı hissedenleri serbest bırakıyorum. Manipülasyonu ve kini salıyorum. Yeterince iyi değilim ya da başkalarının benden daha iyi olduğunu hissediyorum duygularını serbest bırakıyorum. Geri kalan tüm implantları, cihazları, varlıkları, ekleri, eskimiş geçmiş yaşam anlaşmalarımı ve şimdiki negatif anlaşmalarımı, negatif bağları serbest bırakıyorum. Beni eski inanç sistemlerine bağlayan her şeyi ve özellikle de benim en yüksek iyiliğimle uyumlu olmayanları salıveriyorum. İçimdeki çocuk da dahil olmak üzere kendimden kalan tüm ayrılık duygularını salıveriyorum. Hayatımdaki olumlu değişikliklere karşı direncimi serbest bırakıyorum. Bastırmayı bırakıyorum. Negatif egomu serbest bırakıyorum. Geçmişim, bugünüm ve geleceğimdeki tüm blokları, engelleri veya zincirleri serbest bırakıyorum. Aslında en başarılı zaman çizelgeme ilerleme engelleyen her şeyi. Beni gerçekten kendimi sevmekten alıkoyan ve başkalarının beni koşulsuz sevmesini engelleyen her şeyi serbest bırakıyorum.
Vücuduma sıkışmış olabilecek her türlü korkuyu salıveriyorum. Vücudumu eski acı hatıralarından arındırıyorum. Beni geçmişte ve bana hiçbir faydası olmayan, eski zaman çizelgelerinde takılıp bırakan tüm yıkıcı inanç sistemlerini, şablonları, eski programları, davranışları, düşünceleri ve kalıpları salıveriyorum. Bu yaşamdan ve önceki yaşamlarımdan D N A'm her türlü kendini onarıyor. Vücudumdaki her hücre, herhangi bir duygusal uyumsuzluk ve benim en yüksek iyiliğimde olmayan her şey dahil olmak üzere, tüm yaşamlardan önceden var olan herhangi bir hastalıktan iyileştirildi ve temizlendi. En sağlıklı benliğimle tamamen uyumluyum ve vücudumu tamamen anlıyorum. Ben fit ve sağlıklıyım. Kendi bedenimi, zihnimi ve ruhumu iyileştiremeyeceğime dair eski inancı salıyorum. Çünkü yapabilirim. Ben ruhsal bir savaşçıyım ve hiçbir sınırım yok. Tüm umutsuzluk, depresyon ve düşük özdeğer duygularını serbest bırakıyorum. Tüm affetmezliği, eleştiriyi serbest bırakıyorum. Kendim ve başkaları için güçlü ve şefkatliyim. Tüm inkarları, kuruntuları, yanılsamaları ve yanlış umutları salıveriyorum. Kalbimin ve zihnimin etrafındaki tüm blokları kaldırıyorum. Enerjimdeki tüm zihin kontrolünü ve yanlış bilgileri serbest bırakıyorum. Artık hiçbir şey beni kendimin en yüksek versiyonu olmaktan alıkoyamaz. Yeterince iyi, yeterince güçlü veya yeterince zeki olmadığım geçmişten, şimdiden ve gelecekten her düşünceyi serbest bırakıyorum. Ben mükemmelim. Mutlu, huzurlu, neşeli, dengeli, bol ve sevgi dolu bir hayata layık olmadığıma beni inandıran tüm duygu ve düşünceleri salıveriyorum. Daha yüksek boyutlara bağlanabilirim.
Akaşik kayıtlarım, ruh ailem, yüksek benliğim ile doğrudan bir bağlantım var. Ben, bilinçler dünyasına giden açık bir kanalım. İhtiyacı olan insanlara mesajlar iletme gücüne sahibim. Bilge, bilgili, yüksek benliğimle günlük, bazen saatlik bazda bağlantılar kurabilirim. Üçüncü gözüm ve taç çakram temizlendi ve kendime ve insanlığa yardım etmek için çalışıyor. Yeniden doğuş tamamlandı. Yeniden dirildim ve küllerimden anka kuşu gibi yeniden doğdum. Yeni bir düşüş koptuğunda daha önce hiç olmadığı gibi yükseliyorum. Burada adınızı söylüyorsunuz. Ben kendim için söylüyorum şimdi. Egemen. Sevgi dışındaki niyetlerle motive edildiğinde, fiziksel olmayan herhangi bir canlı varlığın bedenime, ruhuma ve enerji alanıma girmesini reddediyorum. Bu noktadan itibaren bilerek veya bilmeyerek herhangi bir zamanda, yerde veya herhangi bir şekilde neşeli ruhlarımın en eksiksiz ifadesini oluşturan başka bir boyutta yapmış olabileceğim tüm sözleşmeleri, vaatleri ve anlaşmaları geriye dönük olarak iptal ediyorum. Kısıtlama özünü bırakıyorum. Tüm deneyimlerim boyunca zamanın bu noktasından geçmişe ve tüm zamanlar için bu andan geleceğe ve bu anlaşmaları salıveriyorum. Bu enerjilerin ve varlıkların derhal bedenimden, evimden, çevremden terk etmelerini talep ediyorum. Benim üzerimde hiçbir kontrolün yok. Bu enerjilerden herhangi bir nedenle enerji alanıma dönmemeleri için ilahi koruma istiyorum. Bu kalbin isteği ve özgür irademle şimdi etrafımda koruyucu bir ışık kalkanı oluşturuyorum ve bunu hemen gerçekleşmesi için şükrediyorum. Sonsuz yaratıcının, sonsuz zekanın ilahi gücüne, akışına, ışığına ve sevgisine teslim oluyorum. Hepinize esenlikler diliyorum.